Selamünaleyküm beyler bayanlar. Bugün Göbekli Tepe yolundayız. Şanlıurfa'dayız. Size mükemmel bir özellik göstereceğim. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama önce bir direksiyonu düzelteyim. Heh. Buradan limite basıyorum ve e, tabela okuma özelliği olduğu için arabada maksimum elli ise o ne? Vallahi bunu yeni gördüm. Maksimum elli ise tabelada elliyi geçmiyor. Ne kadar basarsam basayım. Yani dip gaz yapınca tabii geçiyor da o kadar da değil. Şimdi yol mükemmel, manzara mükemmel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sagopa dinleyerek yola devam. Bak bak güneş ne kadar güzel. Arkamızdan da araç geldi. Biraz hızlanalım. Biraz dip gaz yapınca devre dışı bırakıyor. Onun dışında limitten devam ediyor. Bence gayet güzel bir özellik. Ceza yememek için mükemmel. Tabii ani kaçışlarınız olduğunda mecburen izin verecek. Buradan da bir Focus geliyor. Şunu da kapatayım. Biraz ilerleyelim, güzel yerlerde yine videoyu açalım. Arkadaşlar şu an Göbekli Tepe'nin içindeyiz ama maalesef ki yedide sonmuş. Saatlerimiz de on dokuz sıfır sekiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan Göbekli Tepe'yi biraz çekeyim diyordum da başka zaman yine geliriz zaten. Şu sağ taraflarda görüyorsunuz, orada da gayet güzel çalışmalar var bence, eğer tarla değilse. Şu kabloyu çıkarayım. Şu kablo bozuldu galiba. Yine elliyi geçtiğimi söylüyor. elli geçince beni uyarıyormuş bu limitör.
Ona geçtiği için bu sesi çıkarıyor. Gayet mantıklı. Şu yollarda aslında güzel bir... Bu yollar da aslında çok uygun değil de dağ yolunda bir sürüş yapsak çok güzel olur. Sonra bir daha açarız. Evet arkadaşlar, yakıt ortalamamız beş nokta dokuza düştü. elli beş kilometrenin ortalaması. Bu yollar sevdiğimiz yollar. Bu videoyu izleyenlerin de sevdiği yollar. Yani bu yollar daha tatmin edici değil ama bu da fren testi olmuş olsun. Kasisten zıplamadık Allah'tan. Yani bu tarz videoları izleyenler büyük ihtimal böyle yolları seviyordur. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Gayet güzel yoldayız şu an. Şu aslında şu köylerden birine girip şöyle bir misafir olsak gayet güzel olur gibi. Her zaman bakın, görmediğiniz yolda sağdan gideceksiniz. Özellikle bu yollarda. Zaten bu yollarda gördüğünüz üzere ortadaki şerit çizgisi kesik kesik değil, tek çizgi halinde. Yani sollama yapmanız zaten yasak. Diğer şeride geçmeniz zaten yasak. Gördüğünüz yolda biraz tolere edebilirsiniz, tolerans gösterebilirsiniz. Ama geçmemenizi öneriyorum. Burası da tatlı bir köye benziyor. Aman yarabbi. İşte tabelaları okumazsak böyle olur. Tabelada gösteriyordu sanırım. Fazla hızlandık. İkidir fren testi yapıyoruz. Vay vay vay. Güzel yerler.
Vallahi şöyle bir ev yapmak istiyorum ya. Hayalimde var. Şöyle kapalı bir garajım olsun. Orada bir arabamı yıkayayım. İlgileneyim. Ne bileyim, hoşuma gidiyor yani. Hoş bir şey. Uçsuz bucaksız tarlalar var burada. Çok güzel ya. İnşallah bir atlamaz. Tam ortaya durmuş. Onda yanaşmamış bile. Vallahi garipler ya. Koyunlarımız var burada. Çoban reis bize ters ters baktı ama o neydi ya? İnşallah da alır. Sadece ünlem işareti koymuşlar. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Yanaştığı için geçebiliyoruz. İyice köye giriyoruz. Ama buranın nere olduğunu da bilmiyorum yani, hangi köy, hangi nereye bağlı. Hiç arabayı yeni yıkamıştım ya. Abo. Yine çamur. Aman yarabbi. Köyleri de bayağı büyük. Şimdi köyden geçerken herkes bilir, yabancı biri geldiğinde dik dik bakarlar ona. Şu an onu yaşıyoruz. Şöyle bir traktör bulsak da traktör sürerken böyle sağdan mı soldan mı? Fırın, kasap, market diyor. Solda diyor. Bir traktör bulsak şöyle ekip biçerken aman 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 kediye bak. Bak ya. Yürümüyor da.
Paşa keyfine düşkün. Abi biri şurada yolu suluyor. İnşallah bizim arabayı sulamazsın ya. Eyvallah. Yeni yıkadık. Ama köylerindeki <clears throat> yollar gayet düzgün. Hmm, köyün fırını da burada. Buraya köy... Aman yarabbim. Bizim İç Anadolu'da olsa ilçe derler büyük ihtimal buraya. Köy demezler yani. Aman yarabbim. Aha çocuklara bak. Ne güzel dans ediyorlar. Çok fazla şey var ya. Burada tarım aletlerini satıyorlar. Ben anlamadım nasıl bir köy. Ben mi dikkatsiz sürüyorum konuşacağım diye. on metrede bir şey var ya. Kasis var. Yine bir kasis. Hmm, okul galiba bu da. Yalnız bayağı büyük okul. Bayağı büyük. Bu nedir? İlkokul ve ortaokul sanırım. Aynen öyle. İlkokul ve ortaokul. Şurayı gayet büyük bir okul. Bizim Ankara'da da çoğu okul bu boyutta yani. Demek ki ama burada ne kadar çocuk olabilir? Gerçi burada çocuk çok oluyor ya. Valla biz nereye gidiyoruz şu an? Hiçbir fikrim yok. Buraya bayağı telleri falan döşemişler. Sol tarafımıza köy ahalisi müstakil evlerini yapmış sanırım. Güzel yani, şu kadar bir ev, kapalı bir garaj. Kapalı olmasa da kendim böyle dört tane direk dikip üstünü kapatayım. Güzel, hoş. Neyse, güzel yerlere gelince tekrardan açalım videoyu.
Evet, Kızılpınar diye bir köydeymişiz. Yol çok güzel. Şu anda bir çekmek istedim. Vallahi yol hoş. Her gelen geçenin bize bakması çok iyi değil mi ya? Buralar nereler olduğunu da hiç bilmiyorum. Aa, arabaya bak arabaya. Muhteşem bir araba. Aa, bayağı çürütmüşler orada. Gerçekten çok güzel şey olmuş. Böyle aksesuar gibi diyeyim artık. Vay vay vay. Orada da anız yakıyorlar. Dumandan görmüşsünüzdür. Yangın yok yani, anız var orada. O da zararlı bir şey tabii ki. Çok sıkıntılı bir durum. Bir insan kendi toprağının verimini niye düşürür ki? Senin toprağın yani, başkasının da değil ki. Sana ne zararı var ki onun öyle olmasının? Yani belki bir gün daha fazla çalışacaksın. Tarlası da çok büyük değildi. Ama toprağın daha verimli olacak. Bunlar saman mı? Aa, bayağı bir saman var. Arabamızı iyi kirlettik yalnız. Gıcır gıcır da yıkamıştık ama. Çok iyi, Allah korusun. Saman çok çabuk alev alan bir şey. Vallahi biz nerelere geldik ya. Buradan geri öbür yola bağlanır mı acaba? Her yer tarla. Aman aman aman. Üf. Arkamız toz duman şu an. İçeride bayağı toz girdi. Ön tarafı bir sileyim de en azından.
Neyse şurayı bir dönelim de açalım yine. Arkadaşlar Q R kodumuz var.